Arkadaşlar merhaba. Burası Balçova Ziya Gökalp sokağının yanındaki dere. Bugün hava yağışlı olduğu için derede su akıyor. Yani derede zaten su akar biliyorsunuz ama burası kuru bir dere. Altını da ka- betonla kaplamışlar. Ben çocukken burada beton kaplaması yoktu. Ben aslen Balçova'nın yerlisiyim. Ben çocukken e, evimizden denizi görürdüm. İzmir Balçova'yı bilenler varsa denizin şu anda görünmediğini de biliyorlardır. Şimdi dere boyunca hem gidelim hem sohbet edelim istiyorum. Bugün hava bir açtı bir kapadı. Sabahtan iyi güzel bir yağmur yağdı. Sonradan şimdi yavaş yavaş ince ince yağan bir yağmur var. Hava iyi, ılıman. Üstümde deri bir mont var. Gerçi içimde kazak da var ama yine de montla çıktım, yani manto kaban falan giymedim. Yani iki saattir de dışarıdayım, üşümedim. Şimdi dere boyunca gidelim. Ben de bugün bu derenin nasıl olduğunu merak ediyordum. Normalde çok yağış olduğunda bayağı taşkın oluyor burada. Telefonumuzu da düşürmeyelim de derenin içine. Şimdi derenin üstüne tutuyorum telefonu. Derenin kenarlarına korkuluk yapmışlar. O yüzden yukarıya tutmam gerekiyor telefonu. Tabii bu sular denize gidiyor. Boşa akan sular. Ne yazık ki değerlendirilemiyor. Eskiden sarnıçlar varmış. İstanbul'a gidenleriniz vardır, biliyorsunuzdur. Yere batan sarnıcı. Yağan yağmur sularını toplamak için yapılan binalar o sarnıçlar. İzmir'de de böyle sarnıçlar ya da bütün illerimizde böyle sarnıçlar yapılabilir diye düşünüyorum. Ama ne yazık ki sularımız böyle boşa akıyor.
Ben de bu arada yağmurda ıslanıyorum. Görüyorsunuz fazla bir su yok ama bu dere bazen şu karşı duvara kadar taşıyor. Belki yan tarafa da geçiyordur sular. O kadar yükseğe taşıyor ki. Çok yağmur yağdığı zaman zaten. Çok nadir oluyor sağanak yağış. O zaman zaten İzmir'i sular seller basıyor biliyorsunuz. Bugün özellikle dışarıya çıktım. Deredeki suyu görmek için. Sabahtan daha çok yağmur vardı. Derenin suyu da sabahtan daha fazlaymıştır mutlaka. Şimdi yeni başladı. Yarım saat falan oluyor yağmur başlayalı. Yavaş yavaş yağıyor. Ben çok ıslanmadım çünkü. Yağmuru çocukluğumdan beri severim. Yağmur yağmasını, seyretmesini. Dereleri de çok severim aslında. Tabii bu dereler aktif dereler değil. Yazın kuruyan, su akmayan dereler. Dediğim gibi bu sular denize gidiyor. Aslında toplansa, kullanmada, kullanma suyu olarak kullanılsa çok daha iyi olacak ama her şey parayla, yani büyük paralar gerekiyor bu işlere. Bana göre her apartmanın tepesine ya da üç beş apartmanın tepesine su toplama tesisleri yapılması gerekir. Hatta binanın eee, projelendirilmesi de o şekilde olması gerekir. O ağırlığı taşıyabilecek şekilde binalar projelendirilmesi gerekir. Yani bilmiyorum, eee, elektrik enerjisi için falan kullanılabilir mi? Bunlar az su tabii, kullanılamaz da ama bir şekilde bir yerlerde kullanılabilecek projeler üretilebilir diye düşünüyorum. Yani Sadece bugün yağmıyor ki bu su. Bu dere her zaman böyle az akmıyor ki. O akan sular denize gidiyor. Denize gitmeden önce bir şekilde değerlendirilse, en azından fabrikaların arıtmalarında değerlendirilse. Çünkü arıtmalarda su gerekli diye biliyorum. Ya da dediğim gibi kullanma suyu olarak evlere verilebilse. Çünkü barajlardan alıyoruz suyu. Barajlardaki su biliyorsunuz zaman zaman azalıyor. Yağan yağmurlardan sonra deredeki su miktarı bayağı artmış arkadaşlar. Bu derenin adı Hacı Ahmet Deresi. iki bin yirmi bir yılında taşkınlar nedeniyle evlere zarar verince iki bin yirmi iki yılında derede ıslah çalışması yapılmış. Yani şu görüyorsunuz betonlamayı, beton duvarları. Tabanda da betonlama var. Bu dereler e, Balçova'da beş tane. Hepsi de körfeze akıyor. Balçova'da teleferiğin bulunduğu Dede Dağ'dan doğuyorlar bildiğim kadarıyla. Ne güzel usul usul akıyor. Biraz fazla ama bakın e, altta görüyorsanız betonlamayı, tabandaki betonlama da görünüyor. Böyle yan tarafta da park var. Güzel bir park, küçük bir park var. Ben de şu anda derenin diğer tarafındaki parktayım. Görüyorsunuz değil mi parkı? Küçük bir oyun parkı. Yavaş yavaş yürüyelim parkın içinde.
Hacı Ahmet Deresi'nin burada üzerini kapatıp park yapmışlar. Öyle ağaçlar falan var. Bu da manolya ağacı zannediyorum. Şöyle güzel, şirin, küçük bir park olmuş burası. İleride de bir heykel var. O heykele doğru gidelim. Şimdi heykelin önündeyiz. Bu heykel şehit öğretmenlerimiz için yapılmış. İki tarafta da yazı var. Şuradaki yazıda şehit öğretmenlerimizin isimleri var zannediyorum. Derenin diğer tarafındaki parka geldim. Bakın buraya çit yapmamışlar. Çocuklar düşer buradan. Ağaçlarla çit yapmışlar ama sağlıklı değil bu durum. Bakın burada korkuluk başlıyor. Ama şu mesafede korkuluk yok, ağaçlar var diye. Ama çocuklar bilemez bunu. Dikkat etmek gerekir. Şu karşıda da sekileme yapmışlar. Ne güzel şelale gibi aşağıya iniyor. Parkın içinden gidiyoruz şu anda. Ağaçlar. Şu ağaçlar tesbih ağacı arkadaşlar. Şu ağaç tesbih ağacı. Bu bitkilere böcek için kullanılan e, ilaçlarda yapım maddesi olarak kullanılıyor.
Bir de tesbih çalısı var. Bu tesbih çalısıyla tesbih ağacı aynı şey değil benim bildiğim kadarıyla. Tesbih çalısının tohumlarından tesbih yapılıyor. Kediler için de barınak yapmışlar parka. Kediler iyi de köpekler çok kötü durumdalar. Bir de önce alıyorlar, sonra atıyorlar. Yazık zavallı hayvanlara. Dere ne kadar güzel akıyor. Keşke yaz kış sürekli böyle aksa ama tabii yazın sivrisinek yapar. Sonuçta boşa akan su denize gidiyor. Derenin en alt seviyesine geldim. Yani burada betonlama yapmamışlar. Dere yatağı da değil burası. Yandan bir yol gibi bir şey yapmışlar. Görüyorsunuz. Şöyle ineyim aşağıya kadar. Yönünü biraz değiştirmişler. Buraya set yaparaktan, bu yolu yaparaktan derenin yönünü biraz daraltmışlar, daha doğrusu dereyi burada. Görüyorsunuz. Bakın ne güzel. Yani bakarken çok güzel ama taşkınlarda insanlar ölüyor. O zaman hiç güzel değil tabii ki. İzmir'e üç gündür yağmur yağıyor. Bugün biraz fazla yağdı. Bu kadar e, yoksa su birikmezdi derede. Yağmur kesildi mi derenin de suyu kesilir. Bakın ne kadar güzel yağıyor. Sarnıçtan bahsetmiştim. Sarnıçlar yer altına yapılan su depolama havuzları gibi, depoları gibi bir yapı. Üzerinde bacalar var. Bu bacaların yapılma sebebi deponun içinde biriken havanın patlamasını önlemek. Eskiden gittiğim köylerde görmüştüm ben bu sarnıçları. Hala yapılıyor mu yapılmıyor mu dediğim gibi bilmiyorum. Şu anda İzmir'e Süngerkent diyorlar. Sanırım Süngerkent de bu şekilde yapılara dayandırılıyor. Büyük bir ihtimalle bu sarnıç tarzı yapılar yapılıyordur. Oralarda sular biriktirilip daha sonra kullanma ya da sulama suyunda kullanılıyordur.
Tabii o yapıların nereye yapıldığını bilmediğim için ve görmediğim için yorum da yapamıyorum. Derenin kenarındaki parktan yavaş yavaş gidiyorum arkadaşlar. Şöyle biraz Balçova altına doğru yürüyeyim. Bugün hava bayağı bir soğuk. Yani yağmur yağdı ama havayı ısıtmadı. Bayağı bir soğuk var. Allah'tan hasta falan <laughs> olmuyorum. Gerçi başıma bir bere geçirdim. Hava serin. Benim başım çok çabuk üşüyor. Başı ve ayakları korumak gerekir diyor büyüklerimiz. Gerçekten öyle. Bu çiçek, bu çiçekler de yaz kış açıyor biliyorsunuz. Çok güzel peyzajda kullanılıyor. Park bahçe peyzajında. Şu çalılar da aynı şekilde park bahçede kullanılıyor. Bu çalılar ateş dikenine benziyor. Şöyle yakından iyicene bakalım. Ateş dikeni, evet arkadaşlar. Bunlar park bahçelerin süslenmesinde kullanılıyor. Çok hoş bir görünüşü var. Şöyle uzaktan bakınca daha iyi görünüyordur belki. Şunlar ne bilmiyorum. Bunların yaprakları farklı onlardan. Bunlar daha küçük. Pardon, daha iri yapraklı. Bunlar daha küçük yapraklı. Ama bunlarda da böyle meyveler var. Bir araştıralım bakalım neymiş. Bak ne kadar güzel görünüyor.
Bu parkın adı da Seyfettin Göze Parkı. Tam derenin kenarında. Karşı tarafta da mezarlık var ama eski Balçova mezarlığı. Bu ağaçlardan o mezarlık görünmüyor arkadaşlar. Şöyle çocuklar için de oyuncaklar koymuşlar. Arkadaşlar hepinize iyi günler diliyorum. Güzel, hoşça vakitler geçireceğimiz günler olsun. Havalar böyle güzel geçsin. Abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayalım lütfen. Bütün güzel insanlara hayatın renklerinden selamlar.